Akşam durduğu yerde ölmüş çocuk. Durulduğu yerde ölmüş çocuk.
Aldılar oğlum, 8 yaşında oğlumu aldılar benim. Elimde can verdi. 8 yaşında oğlum elimde can verdi. Dün kardeşimin yanına misafirliğe gittik. Dün dövüş çıktı orada, kavga çıktı. Oğluma pompalıdan sıktılar. Cumhurbaşkanıma sesleniyorum buradan. Rabbim en yüksek cezasını versinler yani. Tek oğlumu aldılar. Oğlumun yaşı 8 yaşında. Benim ellerimde can verdi oğlum, benim ellerimde. Ta şurasından vurdular yani. Allah kendilerinin belalarını versinler. Nasıl benim ciğerimi yaktılar, Allah kendilerinin de ciğerlerini yaksınlar. Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Devlete, bütün savcılara, polislere bütün sesleniyorum. Bunların en yüksek cezalarını versinler. Kavga ettiniz, niye pompalıdan dövüşüyorsunuz? Adam değil misiniz lan? Elinizden dövüşseniz elinizden. Pompalıdan dövüşen bu erkek değil, erkek değil. Bu terörist bu teröristler bunlar. Benim ciğerimi yaktılar, benim belimi kırdılar. Bu benim tek oğlum, tek oğlum. Tek oğlum benim Muhammed'im gitti, benim Muhammed'im gitti. Allah kendilerinden vallahi bilmiyorum. Benim ciğerimi yaktılar. Allah kendilerinin ciğerini yaksın. Oğlum Muhammed haberlere çıkacağız. Ay, ay. Ay, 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 ay. Babam, babam, babam. Oğlum, ben oğlum. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oğlum.